T V sekiz ekranlarının sevilen ve her sezonuyla Türkiye'yi ekran başına kilitleyen yarışması Survivor iki bin yirmi altı bu yıl sadece fiziksel parkur mücadeleleriyle değil, aynı zamanda perde arkasında dönen devasa iddialarla da magazin gündemini sarsmaya devam ediyor. Her yıl olduğu gibi bu yılda kadro açıklandığında büyük bir heyecan oluşmuştu ancak yarışma ilerledikçe bir isim diğerlerinden sıyrılarak tartışmaların odağına yerleşmeyi başardı. Bu isim Türk televizyon tarihinin en kendine has figürlerinden biri olan şarkıcı kimliği ve melankolik tavrıyla tanınan Bayhan Gürhan'dan başkası değil. Survivor Bayhan adaya adım attığı ilk günden itibaren hem takım arkadaşlarıyla olan ilişkisi hem de oyunlardaki sessiz ama derinden ilerleyişiyle dikkatleri üzerine çekti. Ancak onu şu an magazin manşetlerinden düşürmeyen asıl mesele parkur hızı veya kazandığı semboller değil, yarışma tarihindeki en yüksek haftalık ücreti aldığına dair yayılan çarpıcı kulis iddialarıdır. Televizyon kulislerinde Fısıltı gazetesi aracılığıyla yayılan bilgilere göre Bayhan Gürhan'ın Survivor iki bin yirmi altı serüveni için haftalık yaklaşık yüz otuz bin lira gibi rekor bir ücret aldığı öne sürülüyor. Bu rakam sadece bu sezonun değil, belki de Survivor tarihinin en yüksek meblağlarından biri olarak değerlendiriliyor. Peki bir yarışmacıya neden bu kadar yüksek ücretler ödenir ve Bayhan'ı diğerlerinden ayıran temel özellik nedir? Aslında bu sorunun cevabı televizyon yayıncılığının reyting ve popülarite denklemlerinde gizli. Bayhan sadece bir şarkıcı değil, aynı zamanda iki binlerin başından bu yana Türkiye'nin kolektif hafızasında yer eden, hayat hikayesiyle toplumun farklı kesimlerinden empati toplayabilen çok özel bir karakter. Onun ekranda olduğu her dakika izleyicinin nostalji duygusunu tetikliyor ve beraberinde yüksek izlenme oranlarını getiriyor. Dolayısıyla iddia edilen bu yüksek ücretin aslında Acun Medya için bir harcama değil, stratejik bir yatırım olduğu söylenebilir. Bayhan'ın adadaki performansı incelendiğinde onun diğer genç ve profesyonel sporcu kökenli yarışmacılar gibi bir hız makinesi olmadığı açıkça görülüyor. Ancak Survivor sadece hızdan ibaret bir platform değildir. Bayhan özellikle sabır, denge ve yüksek odaklanma gerektiren oyunlarda sergilediği şaşırtıcı istikrarla hem rakiplerini hem de izleyicileri ters köşe yapmayı başarıyor. Onun parkurdaki sakinliği çoğu zaman rakiplerinin stres yönetimi konusundaki zayıflıklarını avantaja çevirmesine neden oluyor. Atışlardaki başarısı ve önce düşün sonra hareket et prensibiyle hareket etmesi aslında onun hayata karşı duruşunun bir yansıması gibi görünüyor. İşte bu duruş onu sadece bir yarışmacı olmaktan çıkarıp bir hikaye anlatıcısı konumuna yükseltiyor. İzleyici Bayhan'ın bir oyunu kaybetmesinden ziyade o oyun sonunda yapacağı o vakur açıklamayı veya takım arkadaşlarının hırsları karşısında sergileyeceği sükuneti bekliyor. Bu durum bir yarışmacının parkur performansının ötesine geçerek nasıl bir marka değerine dönüştüğünün en somut kanıtıdır. Ada hayatındaki sosyal ilişkiler ise Survivor'ın en can alıcı noktasıdır. Bayhan burada da klasik Survivor stratejisti kalıplarına uymayan bir görüntü çiziyor. Kulislerde konuşulanlara göre Bayhan'ın takım içindeki ağırlığı bağırmasından veya dominantlık kurmasından değil, tam tersine sessiz otoritesinden kaynaklanıyor. Kriz anlarında açlık ve uykusuzluğun verdiği gerginlikle diğer yarışmacılar birbirine girerken Bayhan'ın araya girip o meşhur tane tane konuşma tarzıyla yaptığı yatıştırıcı müdahaleler programın dramatik yapısını besleyen en değerli anlar arasında yer alıyor. Sanatçı kimliğinin getirdiği estetik bakış açısı onun insan ilişkilerini de daha rafine bir hale getiriyor. Kamera karşısında doğal olması, yılların verdiği sahne tecrübesiyle nerede nasıl duracağını bilmesi onu televizyon yapımcıları için paha biçilemez bir içerik makinesi yapıyor. Rating analizleri yapıldığında Bayhan'ın yer aldığı sahnelerin, özellikle duygusal konuşmalarının ve geçmişine dair ipuçları verdiği anların sosyal medyada en çok paylaşılanlar listesine girdiği görülüyor. Survivor iki bin yirmi altının dijital dünyadaki ayak izi Bayhan sayesinde çok daha geniş bir kitleye ulaşıyor. Genç kuşaklar onu yeni tanırken daha eski kuşaklar onun popstar günlerinden bu yana gelen serüvenini bir sadakat duygusuyla takip ediyor. Bu geniş yelpaze reklam verenler için de büyük bir çekim merkezi oluşturuyor. Dolayısıyla haftalık yüz otuz bin lira olduğu iddia edilen ücret, Bayhan'ın yarattığı bu devasa etkileşim ekosistemi içerisinde aslında oldukça makul bir pay olarak görülebilir. Tabii ki bu noktada kıyaslamalar da kaçınılmaz oluyor. Kulislerdeki dedikodulara göre Bayhan'ın en yakın takipçisi eski Beşiktaşlı futbolcu Mert Nobre. Nobre'nin de haftalık yüz bin lira bandında bir kazanç sağladığı söyleniyor. Ancak Bayhan'ın yarattığı magazinel fırtınanın yanında Nobre'nin daha çok saha içi performansıyla gündeme gelmesi ücret farkının nedenini de açıklıyor. Sanatçı olmanın getirdiği bir diğer avantaj ise şüphesiz sahne ışığına olan alışkanlıktır. Bayhan adada en zor anlarda bile kontrollü kalmayı başarabiliyor. Diğer yarışmacılar açlıktan dolayı psikolojik sınırlarını zorlarken Bayhan'ın kendi içine dönen, adeta bir derviş gibi sakin kalan tavrı izleyiciler tarafından büyük takdir topluyor. Onun bu gizemli havası izleyicide Bayhan ne düşünüyor merakını sürekli canlı tutuyor. Televizyon dünyasında merak izlenme demektir. Bayhan bu merakı yönetmeyi çok iyi biliyor. Ayrıca yarışmanın monotonlaştığı anlarda mırıldandığı şarkılar veya gece ateş başında yaptığı derin sohbetler Survivor'ın o sert ve rekabetçi havasını bir anda yumuşatarak programa şiirsel bir boyut katıyor. Bu sahneler yarışmanın sadece bir oyun değil, aynı zamanda insan ruhunun sınırlarını zorlayan bir yolculuk olduğunu hatırlatıyor. Tabii ki her başarılı ismin arkasında olduğu gibi Bayhan'ın bu yüksek ücreti ve konumu hakkında olumsuz eleştiriler de yok değil. Bazı izleyiciler ve sosyal medya yorumcuları Survivor'ın bir spor müsabakası olduğunu ve daha atletik isimlerin daha fazla ön plana çıkması gerektiğini savunuyor. Ancak unutulmamalıdır ki Survivor bir reality show formatıdır. Yani gerçeklik ve gösterinin harmanlandığı bir dünyadır. Bu dünyada en iyi koşan her zaman en çok kazanan olamaz. En çok izlenen, en çok konuşulan ve izleyiciyle en sağlam Bağ kuran her zaman zirvededir. Bayhan bu sezonun zirvesindeki isim olarak hem ekonomik anlamda hem de prestij anlamında Survivor iki bin yirmi altıya damgasını vurmuş durumda. Haftalık yüz otuz bin liralık iddia doğruluğu hiçbir zaman resmi olarak kanıtlanamayacak bir sır olarak kalacak olsa da Bayhan'ın T V sekiz ekranlarındaki varlığının paha biçilemez olduğu bir gerçek. Onun adadaki her adımı, söylediği her söz ve girdiği her polemik Türk televizyon tarihinin bu sezonki en büyük başarı öykülerinden birini yazıyor. Survivor iki bin yirmi altı sonunda şampiyon kim olur bilinmez ama Bayhan Gürhan'ın bu yarışmadan hem maddi hem de manevi olarak en büyük kazançla çıkan isimlerden biri olacağı şimdiden kesinleşmiş görünüyor. İzleyiciler onun o kendine has yürüyüşünü ve kendine iyi bak diyen bakışlarını daha uzun süre ekranlarda görecek gibi. Bu serüvenin sonunda Bayhan'ın halk oylamasındaki gücü mü yoksa kulislerdeki bu yüksek ücret iddialarının yarattığı tartışmalar mı galip gelecek? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ancak şu bir gerçek ki Bayhan Gürhan sadece Survivor'da değil, gönüllerde de farklı bir ligde yarışıyor.